Büyükşehir Efendi Hazretleri Risale-i Nur'un zamanı geçmiştir diye bir açıklama yapmıştı hocam. Bunu da Nur cemaatindekiler çok karşı durdular yani. Anlamak istemediler. Bu konuda Sultan Hazretleri'nin buyruğunun hikmeti nedir?
Şeyhimiz Sultan-ı Evliya'dır. Söylediği her söz hak katındandır. Bunu böyle bilmek gerekir. Risale-i Nur okuma zamanı geçti diyen, geçti diye söylediği, sohbet yaptığı kişiler zaten Nurcu kardeşler. Devamlı şeyhimizi ziyarete geliyorlar. Siz ne büyük evliyasınız, siz şöyle keramet sahibisiniz, siz şöyle makam sahibisiniz. Diyorlar, diyorlar, diyorlar. Ama bu sözleri o kadar çiğ ki insan Geylani Hazretlerinin soyundan bu kadar kutlu bir evliyayı görüp o kadar tazim edip hiç demiyor yahu böyle bir evliyayı bulmuşum ben hemen bundan bir ders alayım. Sohbetini dinliyorlar, sohbetinde aşka geliyorlar, arkalarını dönüp gidiyorlar. Şeyhimiz Hazretlerinin buyruğu nedir? RİSALE-İ Nur okumanın zamanı geçti. Bu, zam bu insanlar Risale-i Nur'u mürşidi kamil yerine koydular. Risale-i Nur okuyanın mürşidi kamile ihtiyacı yoktur anlayışına girdiler. Bu tarzda bir hangi kitabı eline alıyorsa alsın birisi yanlıştadır. O kitap onu bazı belirli şeyleri öğretebilir, doğru, ama ana caddede son noktaya erme yolunda aksaklık yaşattıracaktır. Mürşidi kamil sizde olur diyen, şimdi bunu biz söylediğimiz zaman kimse edepsizlik algılamasın. Biz de kendi yolumuzun büyüklerinin sözlerini açıklıyoruz yani. Ne dedi Sultan Bayezid Bestami? Bütün kitaplarda, bütün alimlerce, bütün evliyalarca Evliyalar Sultanı isminin direkt muhatabı Sultan Bayezid Bestami Hazretleri'dir. Direkt. Bütün kitaplarda geçer. Bütün alimler bunu kabul eder. Ne diyor? Mürşidi olmayanın mürşidi şeytandır. Direkt. Onu açıklıyoruz. Hangi kitabı elinize alırsanız alın, mürşidi kamile ermenize engel oluyorsa o kitabın size zararı dokunuyor. Faydasından çok zararı dokunuyor. Şeyhimiz Hazretleri de bunu anlatmıştır. Bu sadece Risale-i Nur'a münhasır bir söz değil tabii ki. Hangi kitap? Falanca başka kitap, filanca kitapların nuru vardır. İlmi vardır. Okursunuz, öğrenirsiniz. Ama kitap ile Ana caddeyi tamamıyla kat edemezsiniz. Öyle olsaydı, kitaptan olsaydı bu iş, İmam-ı Gazali Hazretleri gibi koskoca alimler bir şeyhe intisap etmezlerdi. Kitaptan olsaydı sade bu iş, o zaman Allah'ın kitabıyla olurdu, peygamber gelmezdi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için şeyhimizin buyruğu bu noktadadır. Hiçbir kitap mürşidi kamilin yerini kapatmaz. Hiçbir kitap tarikatı aliyeye bir kapı kapatmaz. Böyle bir salahiyeti yoktur hiçbir kitabın. İmam-ı Gazali Üstadımız İhya Ulumuddin gibi dev bir eseri yazdıktan sonraki mana, mana aleminden ne kadar büyük destekleri vardır o kitabın. Resul-i Ekrem'in vallahi innehu le kitabun hasenun dediği bir kitaptır. Vallahi bu çok güzel bir kitap dediği kitap olmasıyla birlikte ne diyor orada İmam-ı Gazali? Bir noktaya kadar kitaptan öğrenirsin. Bir noktadan sonra mutlak bir zata gitmen gerekir. İmam Gazali bunu buyuruyor. Bunun haricinde ben şimdi Risale-i Nur kardeş, kardeşlerimizde tarikata girmiş Risale-i Nurculara ben bahsetmiyorum. Tarikatı seven, tarikata girenlerden bahsetmiyorum. Bir mürşidin e, nuruyla nurlananlardan bahsetmiyorum. Onun haricinde oturuyoruz, konuşuyoruz. Mesela biz diyor Risale-i Nur'u mürşid, mürşid edindik. Mürşid olabilir, mürşidi kamil olamaz. Seni bir noktalarda ilerlettirebilir. Ama bir noktadan sonra kendi elindesin. Belirli noktalarda kendini kandıracaksın. Öteki hoca efendiler de mesela. Kitap okuyorlar, hadis-i şerif okuyorlar, akaid kitabı okuyorlar, onu okuyorlar. Ne okursan oku. Bunların sana faydası dokunur. Ama bir yerden sonra şeytan elindesin. Mürşidin yoksa şeytan elindesin. Kim söyledi? Naklediyorum. Sultan Bayezid Bestami dedi. Mürşidi olmayanın mürşidi şeytandır. Bu kesin. Onun için şeyhimiz de onu buyurdu. Risale-i Nur okuyorsan, bu Risale-i Nur seni tarikat-ı âliye girmene engel oluyorsa, o Risale-i Nur'un sana bir faydası yok. Bitmiştir.
Allah razı olsun.
Ha.